Kocasını estetik için kullanan ve ameliyatı sonrası güzelleşen Meral Okur, kocası Yalçın'ı resmen dolandırdı. Bu gerçeklerin ortaya çıkmasıyla ve Meral Hanım'ın sevgilisi olduğu iddiası sonrası olanlar oldu ve bugün yayına katılmayan Meral ve Yalçın çifti, yaptıklarıyla Esra Erol izleyenlerini resmen şoka uğrattı. Haberimizin detaylarına geçmeden hemen önce Esra Erol'a ve ekibe destek olmak için lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Dün bizlere gelen itirafta, Meral Hanım'ın sosyal medya üzerinden biriyle konuştuğu ve yazıştığı bilgisi aktarıldı. Kocasından şiddet gördüğünü iddia eden Meral Hanım'ın söylediklerinin tamamı resmen yalan çıktı. Kocasını son kuruşuna kadar alıp estetiğine veren Meral Yalçın'ı adeta dolandırmıştı. Gerçekleri öğrenen Yalçın, Meral'in başka bir erkekle konuştuğunu öğrendi, bu bilgi sonrası Meral'i darp etti. Ve şunları söyledi. Ben Meral için canımı verdim, o ya benim olacak, ya da toprağın, ben onsuz o bensiz nefes alamayacak, bir başkasıyla konuşmasına, görüşmesine asla müsaade etmeyeceğim. Meral'e istemeden zarar vermiş olabilirim. Ama ben onu çok seviyorum, başka bir erkekle görüşmesini duyunca dayanamadım. Müsaade etmem de, gerekirse onu yaşatmam dedi. Değerli dostlarım, Yalçın hakkında ve Meral hakkında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın lütfen. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.